Kriptonun Merkezi YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere O K X ile O K X T R arasında kullanabileceğiniz dahili transferi anlatmak istiyorum. O K X'ten O K X T R'ye nasıl hiç beklemeden ve işlem ücreti ödemeden para aktarabileceğinizi veya O K X T R'den O K X'e nasıl para yatırıp çekebileceğinizi işlem ücreti ödemeden ve hiç zaman kaybetmeden anında bir şekilde bunu nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstermek istiyorum. Buradan mesela diyelim ki O K X T R'de benim bir bakiyem var. O K X T R'ye geldim varlıklar kısmına. Buradan kripto çek diyorum. Kripto çek geldikten sonra buradan çekeceğim kriptoyu seçiyorum ve burada zincir üstü çekim yerine O K X Global ve O K X T R kullanıcılarına geçiş yapıyorum. Buradan sonrasında dilerseniz O K X Global'deki hesabınıza kayıtlı olan telefon numarasını, e-posta adresini veya o hesabınızın U I D'sini girebilirsiniz. Hemen buradan geliyorum. O K X Global'deki U I D'mi buradan kopyalıyorum. Buraya giriyorum. Ne kadar göndermek istediğimi soruyor mesela. Ben beş dolar göndermek istiyorum. Buradan devam et diyorum. Onayla diyorum. Geçiş anahtarı soruyor. Geçiş anahtarımı doğruladım. Şimdi telefonuma bir S M S doğrulaması gelecek. O kodu girdikten sonra hesabım şey gönderdiğim miktar anında O K X Global hesabıma geçmiş olacak. Evet, gördüğünüz üzere buradan beş U S D T gönderdik O K X Global hesabımıza. Buradan O K X Global hesabıma geliyorum. Yeniliyorum. Evet, sayfayı yenilediğimde beş dolar gönderdiğim bakiyenin hesabıma geldiğini görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere O K X T R'den O K X Global'e işlem ücreti ödemeden ve hiç beklemeden beş dolarımızı transfer ettik. Peki şimdi gelelim. O K X Global'den O K X T R'ye geri paramızı nasıl çekeceğiz? Buradan da aynı şekilde White Drive'a giriyorum. Buraya girdikten sonra yüklenmesini bekliyorum. Yüklendikten sonra buradan göndereceğim kriptoyu seçiyorum. U S D T göndereceğiz. Buradan adres falan seçmiyorum. Buradan direkt O K X User'a geliyorum ve U I D'ye tıklıyorum yine. Buraya şimdi O K X T R U I D'mizi gireceğiz bu sefer de O K X T R'ye çekeceğimiz için. Buradan kopyalıyorum. Buraya giriyorum. Ne kadar göndereceğimi seçiyorum. beş dolar ve next diyerek ilerliyorum. Confirm diyorum. Benden geçiş anahtarını doğrulamamı istedi. Onu doğruladım. Şimdi S M S kodu gönderecek. Onu bekliyorum. S M S kodu da geldiği zaman direkt geldi bile. Confirm diyorum. Ve bu şekilde O K X Global'daki bakiyemizi de O K X T R'ye göndermiş olduk arkadaşlar. Size anlatacaklarım kısaca bunlar da arkadaşlar. Bu konuda sürekli soru geliyordu. Dahili transferi nasıl kullanabiliriz? Boş yere işlem ücreti falan ödüyoruz gibisinden. Bu şekilde bir rehber hazırlamak istedim sizlere. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Telegram kanalımıza ve Telegram grubumuza da katılmayı ihmal etmeyin. Buradan kazançlı bir sürü etkinlik paylaşıyoruz. Birbirimizle yardımlaşıyoruz. Yani bunlara katılmanızı öneririm ben. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İlerleyen kazançlı etkinliklerde, kazançlı videolarda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.